Merhaba. Bugün senin için seçtiğimiz kaynakları şöyle bir masaya yatıralım dedik. Konumuz e, ilk başta kulağa biraz teknik gelebilir. İnsan kaynakları yönetiminin hukuki boyutları.
Evet, başlık biraz eee, ciddiyet içeriyor.
Aynen. Ama bekle hemen. Aklına böyle sıkıcı kanun maddeleri falan gelmesin. Şöyle bir senaryo düşünelim. Bir şirket diyelim ki ekonomik olarak zor bir dönemden geçiyor ve çalışanlarının bir kısmıyla yollarını ayırmak zorunda. Şimdi yasal olarak buna hakları var. Tazminatları falan her şeyi ödeyecekler. Kağıt üzerinde her şey tamam.
Her şey kitabına uygun görünüyor.
Evet ama bu hikayenin sadece başlangıcı. O kararın çalışanlara nasıl söylendiği, dışarıdan nasıl algılandığı ve gelecekte şirkete nasıl bir bedel ödeteceği. İşte bizim bugünkü analizimiz tam da bu görünmez katmanlar üzerine olacak.
Tam olarak öyle. Çünkü insan kaynakları ve hukuk arasındaki ilişki hani bir trafik lambasına uymak gibi basit bir denklem değil. Daha çok sürekli değişen hava koşullarında bir gemiyi limana yanaştırmaya benziyor.
Güzel benzetme.
Rüzgar bir yandan, dalgalar bir yandan, haritadaki kurallar başka bir şey söylüyor. Biz de bugün o geminin kaptanının, yani bir İK yöneticisinin karşılaştığı bu dört büyük gücü konuşacağız aslında. Bu analiz, insan kaynaklarına sadece idari bir iş olarak değil de, bir şirketin vicdanı ve toplumla kurduğu köprü olarak bakman için sana yeni bir gözlük sunacak.
Şirketin vicdanı. Bu çok güçlü bir başlangıç oldu. O zaman önce şu iki temel kavramı kısaca bir hatırlayalım ki e, aynı dili konuştuğumuzdan emin olalım. İnsan kaynakları yönetimi. Kaynaklarımızda kurumun en önemli kaynağı olan insanın gücünün en verimli şekilde kullanılmasını ve geliştirilmesini içeren yöntemler olarak tanımlanıyor. Burada benim için kilit kelime hep geliştirilmesi olmuştur. Sadece kullanmak değil.
Kesinlikle. Çünkü bir makineyi kullanırsın, kapasitesi bellidir, biter. Ama insan potansiyeli doğru koşullar altında neredeyse sınırsız. O geliştirmek kelimesi İ K'nın artık reaktif, yani sadece sorun çözen bir departman olmaktan çıkıp proaktif, yani potansiyeli gören ve geleceği inşa eden stratejik bir merkeze dönüştüğünü anlatıyor bize.
İnsanı diğer tüm kaynaklardan ayıran temel fark bu yani.
Aynen öyle.
Peki ya hukuk? Kaynaktaki tanım, toplumsal yaşamı etik ve insana özgü değerlere göre düzenlemeyi amaçlayan yaptırımlarla donatılmış normlar bütünü diyor. Bu akademik tanımı biraz daha sohbet diline çevirelim mi?
Lütfen.
Hukuk, aslında toplum olarak bizim, ya bizim için neyin doğru, neyin yanlış olduğuna dair ortak bir oyun kılavuzu yazalım deme çabamız.
Evet.
Ve bu kılavuzun gücü de kurallara uymayanlar için bir sonucun, yani o yaptırımın olmasından geliyor.
Ve o kılavuzun mürekkebi de etik ve insani değerler.
Yani adalet, eşitlik, dürüstlük gibi soyut kavramları alıp somut kurallara dökme girişimi. Önemli olan şu ki bu ahlaki pusula bir iş yerinin kapısından girince askıya alınmıyor.
Hatta belki de en çok orada lazım oluyor.
Aksine iş hayatının o karmaşık ilişkileri içinde belki de en çok o zaman ihtiyaç duyuluyor. İşte bizim en başta konuştuğumuz o işten çıkarma senaryosu da tam bu noktada başlıyor.
Aynen öyle. Şimdi o senaryoya geri dönelim ve bu iki dünyayı birleştirelim. Şirketimiz yasal hakkını kullanarak on kişiyi işten çıkaracak. İşte bu kararla birlikte İ K yöneticisinin baş ağrısı başlıyor.
Asıl iş şimdi başlıyor.
Evet, çünkü elinde sadece iş kanunu metni yok. Yönetmesi gereken dört tane hareketli hedef var, kaynakların da işaret ettiği gibi. Etik, toplumsal gerçeklik, normların bütünlüğü ve yargı kararları. Bunlar sadece birer başlık değil, adeta bir mayın tarlası. İstersen ilkinden, etikten başlayalım.
Harika bir başlangıç. Etik olmak, yasanın sana çizdiği minimum çizginin ötesine geçmektir. O işten çıkarma senaryosunda yasa sana ne der? Şu kadar gün önceden haber ver, şu kadar tazminat öde.
Bu kadar.
Bitti. Ama etik olmak bambaşka sorular sorar. O haberi o insana bir e-postayla mı bildireceksin, yoksa yüz yüze, saygılı bir görüşmeyle mi? Bu süreçte o insanın onurunu koruyacak mısın? Hani gideceği yeni yolda ona destek olacak mısın, bir referans mektubu yazacak mısın?
Anlıyorum.
Yasa bir borcu kapatmanı söyler. Etik ise bir ilişkiyi insanca bitirmeni.
Bir dakika, burada aklıma bir şey takıldı. Şimdi şirketin de ayakta kalması gerekiyor. Bu durumda etik olan şirketin geleceğini düşünerek o on kişiyi feda edip kalan doksan kişinin işini kurtarmak olamaz mı? Yani bazen zor ama gerekli kararlar etiğin bir parçası sayılmaz mı?
Çok yerinde bir soru ve işte bu etiğin ne kadar karmaşık olduğunu gösteriyor. Etiğin konusu kararın kendisinin zorunluluğundan çok o kararın nasıl uygulandığıdır.
Ha, uygulama biçimi yani.
Evet, elbette şirketler zor kararlar alabilir ama süreç şeffaf mıydı? Seçilen kişilerin belirlenmesinde adil bir kriter kullanıldı mı? Yoksa kişisel kayırmacılık mı rol oynadı? Çalışanlara durum dürüstçe açıklandı mı? İşte etik bu nasıl sorularının cevabında gizli. Bir İ K yöneticisi bu yasal mı diye sormakla yetinemez.
Yetinmemeli.
Bu adil mi, bu doğru mu diye de sormak zorundadır. Bu iki soruya verilen cevaplar aynı olmadığında hukuki boyutun ilk çatlağı oluşur.
Anladım. Yani kararın kendisi değil, uygulanış biçimi etiğin alanına giriyor.
Peki bu nasıl sorusunun cevabını sadece kendi vicdanımıza göre mi veriyoruz? Yoksa dışarıda olup bitenler de bu kararı etkiliyor mu? Sanırım bu da bizi ikinci başlığa, toplumsal gerçekliğe getiriyor.
Kesinlikle. Çünkü hiçbir şirket bir fanusun içinde yaşamaz ve o nasıl sorusunun cevabını toplumun değerleri ve beklentileri büyük ölçüde şekillendirir. Bu da toplumsal gerçekliktir.
Hmm.
Yine işten çıkarma senaryomuzu düşünelim. elli yıl önce bir şirket bunu yaptığında konu sadece şirketle eski çalışanı arasında kalırdı. Ama bugün o on kişiden sadece biri bile LinkedIn'de ya da Twitter'da yaşadığı süreci anlatan bir yazı paylaşsa ne olur?
Bugün mü? Ortalık yıkılır. X şirketi krizde, çalışanlarını kapıya koydu diye bir etiket açılır, binlerce yorum gelir. Şirketin yasal olarak başı ağrımaz belki ama marka itibarı, müşteri güveni,
Ve en önemlisi,
İçeride kalan diğer doksan çalışanın motivasyonu yerle bir olabilir. Kalanlar sıradaki ben miyim diye düşünmeye başlar.
işte bu toplumsal gerçekliğin gücüdür. Toplumun mobbing, iş-yaşam dengesi, psikolojik güvenlik gibi konulardaki hassasiyeti son yirmi yılda inanılmaz arttı.
Çok doğru.
Henüz bu beklentilerin tamamı kanunlaşmamış olabilir ama bir şirket bu toplumsal gerçekliği yok sayarak sadece yasaların minimumuna tutunursa yasal olarak haklı ama toplumsal olarak gayrimeşru hale gelir. En iyi yetenekleri kendine çekemez, elindekileri de tutamaz.
Yani kanunlar güncellenene kadar beklemek aslında geride kalmak demek.
Aynen. Hukuk genellikle toplumu biraz geriden takip eder ama başarılı İ K yönetimi toplumla birlikte yürür, hatta bazen ona öncülük eder.
Peki, şirketimiz diyelim ki hem etik davrandı, süreci insanca yönetti, hem de toplumsal tepkiyi öngördü, artık arkasına yaslanıp sadece kanun kitaplarına bakması yeterli mi? Burada da üçüncü başlığın, normların bütünlüğünün devreye girdiğini söylüyorsun. Bu kulağa biraz karmaşık geliyor. Bir İ K'cının tüm hukuk sistemini bilmesi mi gerekiyor? Bu biraz avukatların işi değil mi?
Bu İ K ve hukuk departmanları arasındaki en klasik tartışmalardan biridir aslında. Cevabım şu. İ K'cının avukat olması gerekmez ama bir orkestra şefi olmak zorundadır.
Orkestra şefi.
Evet. Çünkü normların bütünlüğü, farklı hukuk dallarının birbiriyle nasıl konuştuğunu ve bazen de birbiriyle nasıl çeliştiğini anlamak demektir. İşten çıkarma örneğimiz üzerinden gidelim. Kararı verirken sadece iş kanununa bakamazsın. O çalışanın özlük dosyasındaki kişisel bilgileri, diyelim ki sağlık raporlarını gerekçe gösterdiysen, bir anda kişisel verilerin korunması kanununu yani K V K K'yı ihlal ediyor olabilirsin.
Ah, doğru.
Ya da işten çıkarma sonrası kalan çalışanlar üzerinde oluşan yoğun stresi ve artan iş yükünü yönetmezsen, İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nun o pek bilinmeyen psikososyal riskleri önleme yükümlülüğünü göz ardı etmiş olursun.
Vay canına. Yani bir kanuna uyayım derken farkında olmadan diğerini çiğneyebilirsin.
Tam olarak bu.
Orkestra şefi benzetmesi şimdi tam oturdu. Her kanun farklı bir enstrüman ve şefin hepsinin birbiriyle uyumlu ses çıkardığından emin olması gerekiyor.
Biri falso verirse tüm melodi bozulur. Bir alandaki haklılığın diğer alandaki haksızlığını örtmez. İşte bu bütüncül bakış açısı İ K kararlarını tek boyutlu bir doğru yanlış kontrolünden çıkarıp üç boyutlu bir risk yönetimi stratejisine dönüştürür.
Anladım. Yani kanunlar bir labirent gibi ve İ K'cı bu labirentte yolunu bulmak zorunda. Ama anlaşılan o ki bu labirentin duvarları da sabit değil, sürekli yer değiştiriyor. Sanırım bu da bizi son ve en dinamik başlığa getiriyor. Yargı kararları, yani içtihatlar. Kanunlar zaten kitaplarda yazılı. Neden mahkemelerin ne dediği bu kadar hayati?
Çünkü kanunlar iskelettir. O iskelete can veren, onu ete kemiğe büründüren şey, mahkemelerin o kanunları somut olaylara uygularken yaptığı yorumlardır.
Hmm.
Yargı kararları, kanun metinlerinin zamanın ruhuna göre nasıl evrildiğini gösterir. İşten çıkarma senaryomuz için çok somut bir örnek vereyim. Kanunda performans düşüklüğü geçerli bir fesih nedeni olarak yazar. Bu cümle on yıldır aynı.
Evet.
Ama Yargıtay belki de geçen yıl bir karar verdi ve dedi ki, eğer çalışanın performansını objektif kriterlerle ölçmediysen, ona performansını düzeltmesi için somut bir eylem planı sunmadıysan ve yeterli zaman tanımadıysan, performansı düşüktü diyerek onu işten çıkaramazsın.
Bir dakika, bu inanılmaz bir şey. Yani şirketin elindeki kanun metni hiç değişmedi ama Yargıtay'ın bu yeni yorumuyla şirketin düne kadar yasal olan işten çıkarma prosedürü bir anda hukuka aykırı hale geldi.
Aynen öyle. İşin rengi bir anda değişti. İşte bu yüzden yargı kararlarını takip etmek İ K için bir lüks değil, bir zorunluluktur. Hukuka uygunluk statik bir hedef değil, hareketli bir hedeftir. Dün hukuka uygun olan bir uygulaman, bugün bir mahkeme kararıyla yasa dışı hale gelebilir.
Sürekli tetikte olmak gerekiyor yani.
Kesinlikle. İyi bir İ K departmanı kanunları bilir. Ama mükemmel bir İ K departmanı kanunların nereye evrildiğini yargı kararlarını okuyarak öngörür.
Peki tüm bunları bir araya getirdiğimizde ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Benim gördüğüm şu, ortada dört ayaklı bir masa var ve her bir ayağı etik, toplum, farklı kanunlar ve mahkeme kararları sürekli olarak farklı yönlere doğru esniyor, hareket ediyor.
Çok güzel bir özet.
Yasa bir şey diyor, toplum başka bir şeyi bekliyor, mahkeme kararı eski kuralı değiştiriyor ve tüm bunların ortasında bir de Doğru olanı yapma yani etik baskısı var. İ K'nın hukuki boyutu bu dört gücün ortasında bir denge kurma sanatı gibi.
Çok güzel özetledin. Bu bütüncül bakış açısı bu yüzden hayati. Çünkü bu unsurları tek tek yönetmek imkansız. Bir uygulama yasalara, yani normların bütünlüğüne uygun ama etik dışı olabilir ya da mevcut yargı kararlarına uygun ama günümüz toplumsal gerçekliğine tamamen ters düşebilir.
Mesela.
Mesela çalışanların özel hayatına aşırı müdahale eden katı kurallar gibi. Bu yüzden bu dört boyutun sürekli olarak birlikte bir bütün olarak değerlendirilmesi gerekiyor. Bir tanesini bile ihmal ettiğinde o masa sallanmaya ve üzerindekileri devirmeye başlar.
Ve o devrilenler de genelde şirketin itibarı oluyor.
İtibarı, çalışan bağlılığı ve uzun vadeli başarısı.
Gerçekten de insan kaynakları ve hukuk gibi iki ayrı görünen alanın aslında ne kadar iç içe geçtiğini, birbirini nasıl hem zorladığını hem de beslediğini çok net gördük. Bu analiz İ K yönetiminin hukuki boyutuna bakarken basit bir kontrol listesinin çok ötesinde yaşayan ve sürekli dikkat gerektiren bir dinamikler bütünü olduğunu anlamamızı sağladı. Umarız bu sohbet bu karmaşık alana dair sana net bir yol haritası sunmuştur.
Ve belki de bu konuyu kapatırken aklında kalması için son bir düşünce. Şirketler genellikle yasalara uymazsak ne kadar ceza öderiz? Belki de asıl sormaları gereken soru şudur. Yasallığın o minimum çizgisine tutunup, etiği ve toplumsal gerçekliği göz ardı ettiğimizde ödediğimiz görünmez bedel ne kadar?
Çok iyi soru.
Yani kaybedilen güvenin, zedelenen itibarın ve kaçırılan en iyi yeteneklerin maliyeti herhangi bir mahkemenin keseceği cezadan daha yüksek olabilir mi? Yasallık her zaman doğruluk anlamına gelir mi? Bu soru sanırım üzerine düşünmeye değer.